Düşünsene, her sabah gözümüzü açıyoruz, nefes alıyoruz, kalbimiz tıkır tıkır atıyor. Ama çoğu zaman bunların farkında bile değiliz. Bir teşekkür bile etmiyoruz. Kime mi? Elbette bize bunları veren kudret sahibine. Risale-i Nur'da çok güzel bir ifade var. Şükür nimeti ziyadeleştirir. Yani şükrettiğinde sahip oldukların azalmaz, aksine bereketlenir. Şükür sadece dil ile elhamdülillah demek değil. Gözün varsa harama bakmamak da şükür. Kalbin varsa kibirle kirletmemek de. Bugün şöyle bir duralım, sahip olduklarımıza dışarıdan bakalım. Nefesimize, sağlığımıza, ailemize ve diyelim ki elhamdülillah. Çünkü şükürsüzlük nimetin farkına varmamak demektir. Ve biliyor musun? İnsan kelimesi nisyandan gelir. Yani unutmak. Ama ne kadar unutkan olsak da bizi unutmayanı unutmamalıyız.